Merhaba arkadaşlar, Oyun Cehennemine hoş geldiniz. Bugün Paramanya Kuşatma Haritası serimize devam ediyoruz. Karşımda Ada Elena var. 25 S kartı var. Zaten ilk defa karşıma çıkan birisi. Patron özel yolculuğu, bir de Jüpiter'in galiba o topu mu ne oldu? Ona bir bakmam lazım. O ne özelliği? Aynen Jüpiter'in. Dur bir saniye bakacağım ya, şu oyunu bir ele alalım da oyunu. <laughs> Bizim inşaat da çalışmıyor. Aynen Jüpiter'in programı neymiş bu? 3 kez çift attığında %51 ihtimalle dünya seyahatine çıkarsın. Bu ya S artı da %85 oluyor ya da %75 oluyor. Tam olarak bilmiyorum. Şanslı bileti var. S %56. Bir de patron özel yolculuk bileti var. İlk defa geldiğinde %83 ihtimalle muaf olursun diyor ve dünya seyahatine çıkarsın. Yani bu zaten deneme ekipmanı. Ama benim anlayamadığım şey, diyecektim ki Jüpiter'in programını neden kullandı? Keşke kullanmasaydı diyecekken aklıma geldi. Zaten karşımızdaki kişi şey yapmış. S artı değil yani S. O özellik zaten açık değil adamda. Onun için kullanmış zaten. En iyisini yapmış. İlk defa oynuyorum karşımdaki kişiyle. <laughs> Yani programlanmış bir şey değil. Yani karşımda S olan biri gelsin de yeneyim, videoda yeneyim de bir şey demedim zaten. Dimdik karşıma bu çıktı. Bu bizim arkadaşlar 123. Paramanya videomuz. Yani paramanya videolarını hakikaten görürüm, çok seviyorsunuz. Ben de video çekmesini seviyorum ve size, yani siz izledikçe ben daha çok seviniyorum, <laughs> öyle diyeyim size. Hoppa, bombayı hiç sevmem. Dimdik orası geliyor. Ne yapalım? Bir bir sallayabildik mi? Sallayamadık. Karşımızdaki kişi bizim mekanları alıyor tek tek. Vallahi bizim mekanları tek tek aldı ya. Moralimizi bozuyor. Ayıp ayıp. Hadi bakalım, 3000 canı kaldı. Adamın 1200 hata. Bizim de daha 1100 hatamız var. Hoppa. Bak Allah'ım yarabbim, %83'lük özellik çalışmıyor ya. %95 olacak. Onda da çalışmaz var ya, vururum. Şimdi arkadaşlar acele acele bir video çekiyorum. Videodan sonra ben de yeni kapıya doğru gideceğim. Bugün zaten yeni kapıda demokrasi mitingi var. Ben de oraya geçeceğim yavaş yavaş. Şöyle aceleden bir video çekeyim. Size de zaten YouTube'a yüklemesini koyarım. Otomatik olarak da yayınlanır. Siz de izlersiniz. Hoppa, şurayı alalım. Adam bizim mekanlarımızı alıyor. Biz niye almıyoruz?
Normalde arkadaşlar bu videoyu çekmeyecektim. Bir tane kardeşimiz şey demiş. Oyun oynarken bir tane video çek. Paramanya videosu oyun oynarken çek. Yani bundan önce iki tane video yayınladım. O yayınladığım video bir tanesi 3 haftada ne yaptığımı anlatmıştım. Yani aksesuarlar nasıl değişti, ne oldu falan. Diğer videoda da şeyi anlatmıştım. Herkesin aksesuarlarını incelemiştik, onu yorumlamıştık. Hadi bu üçüncü videoda <laughs> oyun videomuz olsun. İnşallah bir problem çıkmazsa yeneceğiz de karşımızdaki kişi çatır çatır geliyor. 1-1 attık. Hadi çalış adamım. Hadi çalış. Üzme bizi. Aynen böyle. Adama tek atabilir miyiz? Tek atma şansımız var. 1600 atağımız var. 4. Bak 4'e hep tutturuyorum burada da. Hoppa! Kazandık arkadaşlar. Mükemmel. Valla Paramanya şans oyunu, keşke şu şans oyunu biraz değiştirip de taktik oyunu gibi bir şey yapsalardı. Mesela Clash Royale'dedir, Clash of Clans'tadır. Taktik neyse nasıl koyduysan ona göre saldırıyorsun. Karşı tarafın defansına göre zaten bazı şeyler oturuyor. Yani burada şansın ne kadar çalışırsa o kadar iyi götürebiliyorsun. İşi esir kampı diyor. Esir kampını istemiyorum. Hadi indirimle giriyorum. Bak indirimle giriyorum. Hoppa, giremedik içeriye. Bakalım kim gelecek karşımıza. 4 dakika olmuş zaten. Bir tane daha video, bir tane daha savaş yapalım. Bir tane de yenilelim. Ne olacak? Hadi bakalım. Harhal mı? Hat neymiş? Hatal. Hathal. Allah Allah, isme bak. Hathal. Allah Allah. <laughs> İsmi okuyamadım ben, ne cins. O bu da S23 geldi. Yani arkadaşlar benim ayarladığım bir şey değil zaten. Görüyorsunuz kendi geldi, kendi denk geldi. Evet, bunda da pençesi var. Şanslı bileti, inşaat ve en son aksesuar patron özel yolcu. Bunların hepsi deneme, bir kez kullanıyor. Devamında kullanamıyor. Yani şöyle diyeyim. Bu aksesuarları kullandıktan sonra, yani şansla çalıştıktan sonra tamamen adamın yani şansa hangi zar geliyorsa o üzerine oynayacak. Yani adamın devamlılığı yok oyunda. Yani bir kez oynar. Hoppa 9. 9 istiyorum. 10 geldi. Tamam, o da güzel. Ya mesela bakın şimdi pençe kullandı, bitti değil mi? Bitti. İnşaatta ne? Dimdik bir kere kullanmak. Kullandı bir kez, bitti. Ondan sonra ne var? Şans neydi bu? Şanslı bilet. Şanslı bilet bir kez kullandı. O da bitti. Patron da bir kez kullandı. Bitti. S kartında özelliği yok. Sadece indirimleri var. Başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani bir şeyler yaparken dikkatli seçin ekipmanınızı. Yani belki daha yeni başlamıştır. Daha yapamamıştır. Bir şey diyemem ona. Ama siz mesela oynarken dikkatli bir şekilde seçerseniz sağlam bir kombinle takır takır götürürsünüz. Hoppa, bizim de inşaat çalıştı ya, maşallah maşallah. Nazar değmesin. Normalde çalışmıyor ya.
Hadi bakalım. Ya bizim var ya bana sinirim bozan şey kara yıldırımım çalışmıyor bazen. Kara yıldırımım çalışsa takır takır var ya götüreceğim de kara yıldırım çalışmıyor. 5 kez karşı tarafın kalesine gelince bir tanesinde çalışması lazım. Yani %20'lik oran bunu gerektirir. Ya 10 kez gidiyorum bazen hiç çalışmıyor. Nasıl %20 ise bizi kopartıyorlar. Hadi hadi hızlı ol. Hoppa onda inşaat çalıştı. Uydu. Ev yaptı. Hadi biz de onun 6 6 9 geldi. Bizim de bir ek özelliğimiz var. Bunu unutmayalım. Aynen. Takırt. Onu da götürdük. Mükemmel ya. İyi gidiyoruz. Hoppa adam da nereye geldi? Oraya. Biz nereye gidiyoruz? Sığınak avcısı. Sığınak avcısına gitmemiz nedeni şuraya hemen ikili yapalım. Adam otomatiğe düştü. Hızlı hızlı oyunu bitirelim ya. Problem yok. Hızlı hızlı bitireceğiz. Evet 1-1. Geldi 10. Tamam. İyi. Vallahi çok iyi gidiyoruz ya. Var ya, her zaman şöyle denk gelse var takır takır götüreceğiz de her zaman denk gelmiyor böyle şeyler. Karşımızdaki kişi niye gittik ki? Gitmeseydi keşke. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Çift geliyor 4-4. 10 atıyorum 12 atıyorum 4-4. İsyan yok. Hiçbir zaman kızmıyoruz. Ne gelirse o. Hadi bakalım nakit öde. Arkadaşlar bu videoların dışında zaten biliyorsunuz Clash of Clans, Clash Royale videolarına başladık. Şimdi zaten Clash Royale'in videosunu attım size izleyin diye. Allah Allah. Clash Royale'in videosu da güzel oldu açıkçası. Yani benim bayağı bir hoşuma gitti. Hoppa ben bu adamı şimdi teklerim. Clash Royale'de arkadaşlar kombinlerimi tanıttım. Size bir iki taktik gösterdim. Yani kendi uyguladığım taktikleri tanıttım. Yani öyle diyeyim size. Ya, taktik gösterdim derken kendi uyguladığım taktikleri anlattım. Yani böyle böyle yaptım, şöyle yaptım. Ondan sonra şuraya şöyle gittim dedim. Bir şeyler oldu zaten. <laughs> Aynen. Hadi bakalım. Ya siz hakikaten paramanya videolarını aşırı derecede seviyorsunuz. Mesela bir paramanya videosunun izlenme oranına bakıyorum. Bir de mesela yani aynı gün attım Clash Royale, Clash of Clans'tır. İkisinin videosuna bakıyorum. Oh be lan tam çalışacak zamanı buldun ha. Yemin ediyorum var ya çalışmasa esir kampındaydık. Mesela bir tane aynı anda attım 3 video bakalım. Mesela Clash of Clans, Clash Royale bir de Paramanya. Şimdi Clash of Clans'la Clash Royale'in toplam izlenme oranı topluyorsun. Bir tane Paramanya etmiyor. Çünkü Paramanya üzerine galiba sevildik biz. Paramanya üzerine bir şeyler yaptık. Yani inşallah Paramanya'da daha da gelişiriz.
Daha çok izleniriz inşallah. Bakalım nasıl olacak, neler olacak. Yani ileriki zamanlarda göreceğiz. Şu an ben de zaten üniversiteden mezun oldum. Bazı işlere de atılacağız yavaştan. Bazı şeyler de yapacağım. İnşallah video çekmeyi de bırakmayacağız arkadaşlar. Dimdik güzel bir şekilde devam edeceğiz. Hoppa, nadir kart paketimizi alalım. Dışarı çıkalım. Şuradan bakalım. Zamanlar olmuş mu ya? Zaman 6 saatlik şeyler koyuyorum buraya ben. Bakın bunları unutmayın. 1 saat, 2 saatimiz kalmış. Aynen. Hoppa, ödüllere bak. Takır takır. Ya yeni gelen şu madalyon sistemi berbat. Yani etkinlik hakikaten çok berbat. Hiç hoşuma gitmedi. Bak bak Allah yani Allah aşkına ben bunları nasıl toplayayım? Tövbe tövbe ya. Bana şey lazım ya. Şu A artı gizemli gölge var ya, ondan lazım. He, altı madalyon veriyor. İstemiyorum. Yani şu an şurada işe yarar hiçbir şey yok arkadaşlar. Ya en alttakiler hadi işe yarar da abi adam 30 tane altın nasıl biriksin? Bak kaç günden beri oynuyorum, bir tane birikmiş. Arkadaşlar lafı daha çok uzatmayayım. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.